Üçüncü trimester, gebeliğin son aylarıdır ve bir dizi fiziksel ve duygusal değişiklikle birlikte gelir. İşte bu dönemde rahatlık sağlayan bazı ipuçları: Doğru pozisyonu bulun. Yatarken sırt üstü değil, yan pozisyonu tercih edin. Özellikle sol yanınıza yatmak, kan dolaşımını artırabilir ve bebeğinize daha fazla oksijen gitmesine yardımcı olabilir. Bacakları yükseltin. Ayaklarınızı yükseltmek, bacaklardaki ödemleri azaltabilir. Otururken veya yatar pozisyonda bacaklarınızı desteklemek için bir yastık kullanın. Düzenli egzersiz, doktorunuzun onayıyla düzenli hafif egzersizler yapın. Yürüyüş, yüzme veya hamilelik yoga gibi aktiviteler genel rahatlık ve enerji seviyelerini artırabilir. Uyumadan önce rahatlatıcı rutinler, uyumadan önce sıcak bir duş almak, hafif bir masaj yapmak veya rahatlatıcı bir kitap okumak uykuya geçişinizi kolaylaştırabilir. Sık sık mola verin. Otururken veya ayakta dururken sık sık mola verin. Ayaklarınızı dinlendirmek ve vücudunuzu rahatlatmak için kısa yürüyüşler yapın. Sırt desteği, sırt ağrılarından kaçınmak için destekleyici bir yastık veya hamilelik yastığı kullanın. Bu, omurganızı destekleyerek sırt ağrılarını hafifletebilir. Hidrasyonu unutmayın. Bol miktarda su içmek, özellikle ödem riskini azaltabilir ve vücudunuzun ihtiyaç duyduğu sıvıyı sağlar. Dengeli beslenme, sağlıklı ve dengeli bir diyet, enerji seviyelerinizi yüksek tutabilir ve genel sağlığınızı destekleyebilir. Hazırlıklı olun. Hastane çantanızı hazırlayın, doğum planınızı gözden geçirin ve gebelikle ilgili sorularınızı doktorunuzla paylaşın.